Titus Flavius Vespasianus, Titus adıyla da bilinen Flavius hanedanı mensubu Roma imparatorudur. Titus, milattan sonra yetmişteki Yahudi ayaklanmasını da bastıran başarılı bir generaldi. Tacitus ve çağdaşı tarihçilere göre iyi bir imparator olarak mütalaa edilir. En çok Roma'daki kamu alanlarında yaptığı düzenlemelerle ve Vezüv Yanardağı'nın püskürmesi, seksendeki Roma yangını gibi iki büyük felaketin yaralarının iyileştirilmesinde gösterdiği cömertlikler ile tanınır. Titus, milattan sonra otuz Aralık otuz dokuzda Caligula'nın ölüm yılında Vespasian'ın büyük oğlu olarak Roma'da doğdu. Annesi yaşlı Domitilla'dır. altmış birden altmış üçe kadar Büyük Britanya ve Germanya'da orduda orta kademe subay olarak görev aldı. altmış dörtte Roma'ya dönerek önceki Praetorian muhafızları komutanının kızı olan Arrecina Tertulla ile evlendi. Arrecina Tertulla'nın bir yıl sonra ölmesi üzerine daha seçkin bir ailenin kızı olan Marcia Furnilla ile evlendi. Bu evlilikten Julia Flavia adında bir kızları oldu. Eşi Marcia'nın ailesi Nero'ya karşı muhalefetle bağlantılıydı. Ama her halükarda altmış beşteki Pizonian komplosunun başarısızlığı üzerine artan korkuları eşiyle giderek az görüşmesine ve sonunda boşanmasına yol açtı. Titus yetmişteki Yahudi isyanını bastırmaya babası Vespasian ile birlikte gitti. Çatışmada on beşinci Apollinaris adıyla bilinen on beşinci Lejyon'un komutanı olarak hizmet verdi. İmparator Galba'nın öldürülmesiyle Titus bir Flavianus olduğu için Suriye valisi Muçainus'u safına çekmeyi başardı. Titus, Muçainus ve çevresindekileri taraftarları ile birlikte Vespasian adına çalışmalar yürütmeye başladılar. dört İmparator yılında Vespasian, Titus'a savaşın yönetimini bırakarak tahtta hak iddia etmek üzere Roma'ya döndü. Kudüs yağmalandı. İkinci Kudüs Tapınağı yok edildi. İnsanların birçoğu dağıtıldı ya da öldürüldü. Titus Kudüs'te olduğu sırada Yahudiye kralı İro Agrippa'nın kızı olan Kilikyalı Berenice ile aşk yaşadı. yetmiş birde Roma'ya döndüğünde zaferi için ödüllendirildi. Roma Forumu'nun girişindeki Titus Zafer Takı bu zafer onuruna yapılmıştır. Babasının yanında çeşitli konsüllük görevlerinde bulundu ve Praetorian muhafızlarının imparatorluğa sadakatlerini sağlamlamak üzere muhafızların komutanı olarak hizmet verdi. Bu olaylar tarihçi Josephus tarafından yazılan Kudüs'ün Yıkılışı adlı eserde anlatılmaktadır.
Titus yetmiş dokuz yılında babasının halefi olarak imparator oldu. Suetonius'un bu noktada yazdıklarına göre yeni bir Kleopatra olarak kıyaslanan Berenice ile olan ilişkisine var olduğunu iddia ettikleri ahlaksızlıklarından dolayı birçok insan onun ikinci bir Nero olacağı korkusuna kapıldı. Aksine karşı, karşılarında ahlaksız yerine fazilet sahibi, etkili ve halk tarafından sevilen bir imparator buldular. Vatana ihanet yargılamalarını durdurdu. Muhbirleri cezalandırdı. Hiçbir vatandaştan hiçbir şey almadı ve bu zamana kadar pahalı gladyatör oyunları düzenlemedi. Kemerine ilave olarak Kolezyum'un inşaatını tam olarak bitirdi ve Nero'nun eski arazisinde Domus Aurea Titus hamamları yaptırdı. Titus, Vezüv Yanardağı'nın Napoli Körfezi etrafındaki Pompei ve Herculaneum gibi şehirler ve sayfiye yerlerindeki hayatları ve binaları yerle bir ettiği yirmi dört Ağustos yetmiş dokuzda imparatordu. seksen yılında ise vebanın vurduğu Roma'yı büyük bir yangın harabeye çevirdi. Titus, veba kadar depremin ve yangının kurbanlarının acılarını hafifletmek için büyük miktarlarda para harcadı. Pompei patlamadan hemen sonra ve ertesi yıl tekrar ziyaret etti. Saltanatı aynı zamanda Nero'ya ses ve görünüş olarak benzeyen ve onun gibi lir çalabilen taklit Nero, Terentius Maximus'un isyanını gördü. Terentius kısa süre sonra Fırat Nehri'nin ötesine kaçmak zorunda kaldı ve Perslere sığındı. Sadece iki yıl sonra Titus yüksek ateşten öldü. Suetonius'un yazdığına göre sıtmaya yakalanmıştı ya da kardeşi Domitian'a bağlı doktorlar tarafından zehirlenmişti. Senato tarafından tanrılaştırıldı ve Domitian halefi oldu.